Merhaba dostlar, yeni tip yaşam formu Cavit on dokuz ile maceramıza dördüncü bölüm ile devam ediyoruz. Ben Ayberk. En son hatırlayacağınız gibi Tribal Stage'e, yani hafiften kabile hayatına geçiş yapmıştık sizlerle beraber ki Cavitler de gördüğünüz gibi durumlarından oldukça memnun gözüküyor. Yorumlarınızı okudum, birçok böyle dostumuz sağ olsun bilgiler vermişler. Ee, bildiklerinizi her zaman yorumlarda bekliyorum sevgili arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz, lütfen bilgilerinizi belirtmeyi unutmayın. Hakeza hemen küçük hatırlatmalarımızı da yapalım maceramıza atlamadan önce. Eğer videoları beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hakeza her videomdan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve tüm bildirimleri açarak her videomdan anında haberdar olabilirsiniz. Dedikten sonra hemen bir müjde daha verip maceramıza başlıyorum arkadaşlar. Bugün saat beş gibi, bu video saat bir gibi gelecek. Ee, saat beş gibi yeni serimiz gelecek. Sürpriz yeni seri gelecek. Bannerlord'un silahlı versiyonu gelecek diyebilirim. Freeman Guerrilla Warfare macerasına başlayacağız. Bakalım o macerada başımıza neler gelecek. O videoyu da izlemeyi unutmayın dedikten sonra. Evet, Cavitlerle beraber şimdi Cavit abilerimle birlikte maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ben bir kişi daha istiyorum ama ondan önce bu Tribal Planner olayı var gördüğünüz gibi. Ee, bu olayı şimdilik yapmayacağım. O kadar önemli değil. Bana bir tane daha eleman lazım. Şöyle bir hemen bebek daha yapalım. Ama bebek yapıyoruz ama yemek de lazım. Bu kabile aç. O yüzden şöyle hemen şuradaki Muzilla adında gördüğünüz gibi inekten bozma yaşam formlarına saldırıyoruz. Aslanlar saldır saldır saldır. Çok güzel, tamam. Şuradan yemeklerimizi alalım. Kabileye yemek lazım. Güzel. Gördüğünüz gibi Cavitler tabaklara doldurup doldurup getiriyorlar yemekleri. Kabilenin puanlarını arttırmak için. Güzel. Buradaki bebeğimiz de bir büyüsün. Bu bebek önemli. Bu arada hayvan evcilleştirme olayı falan varmış tribal ıı, aşamasında. Ama ben o olayı tam bilmiyorum sevgili dostlar. Eğer bilen dostlarımız yazarlarsa ilerleyen bölümlerde o şekilde yapabiliriz. Şimdi şu bebek büyüdü mü? Hala küçük deli dana gibi görüyorsunuz dönüyor. Hadi büyü artık. Bak büyümedi hala. Deli gibi döndü döndü büyümedi. Şimdi Dalake diye burada bir ekip var da şu ineğe benzeyenleri keselim abi. İnek iyidir. Sağlam yemek. Şuradaki alfa Mozilla'yı bir keselim. Şöyle hemen combat moduna geçtik. Ve saldırıya gördüğünüz gibi başladık. Bunları soyunu tüketebiliriz aslında ya. Aynen, bunların soyunu tüketelim abi biz. Çok da önemli değiller. Siz bir aradan elenin bakayım dayı. Bana yemek lazım. Cavitler aç. Evet, burada korkan Mozilla'lar var. Siz kimsiniz abi? Hmm, deve kuşu gibi ilginç bir tür kolları var sadece. Totuk isminde abilerimiz ki ne oluyor?
Oo evet. Bir kabile daha çıktı gençler. Düşman kabile. Çekirge gibi bacakları var. Ee, kuş gagası falan mevcut. İlginç. Aibolipus Vol dört diye bir tür çıktı ama bu tür benim daha önceki oynadığım tür mü ya? Bir dakika. Abi Aibolipus diyor, bu ismi ben koydum. Hem de Vol dört ya, bir dakika bir dakika. İyi de o benim eski save dosyamdı ve bu gezegende değillerdi. Bir saniye. Bir saniye. Nerede bu Aybolar? Aibolipuslar nerede abi? Kendime karşı, kendi ürettiğim şeye karşı savaşacağım. Nerede bu Aibolipuslar? Neredesiniz abi? Bir dakika. Bu Aibolipus'u bulmamız lazım. Kendi ürettiğim başka bir türe karşı savaşacağız galiba sevgili dostlar. Nasıl bir tür ürettiysem zamanında adamlar evrim aşamasında bize yetiştiler. İlginç. Orada da vollu vollu yapmışım. Vol bir, Vol iki diye ve Vol dört olarak kalmış en son. Allah bilsin ne zaman yaptım ben onu ya. Belki yıllar önce oynadığım bir save bile olabilir. Neyse, bilemedim Altan. Ama şunu biliyorum arkadaşlar. Kendi başka oluşturduğumuz, kendi oluşturduğumuz bir kabileyle savaşmak zorunda kalabileceğiz. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Oldukça ilginç bir vaka oldu diyebilirim. Adını da Aibolipus koymuşum. Allah'ım yarabbim, ne kadar iğrenç bir isim. Neyse, onları bulup aradan çıkarmaya çalışacağız. Durun bakalım. Veya bir dostluk antlaşması vesaire imzalayıp aramızı iyi duruma da getirebiliriz. Bilemiyorum Altan. Bakacağız. Şu bugahlar abi maymun gibi bunlar ya. Şu bugahları aradan çıkaralım. Bunlar da kabileye geçmeden indirelim. Ama ondan önce şöyle bir keşife çıkalım. Herkes tok mu abi? Herkes tok. Tamam, bütün kabile benimle bir gelsin abi. Bütün kabile benimle bir gelsin. Şu Aibolipusları ben bir bulayım. En azından bir konuşalım. Bu neymiş ya? Treefer diye bir abimiz. İlginç bir abimiz. Bitkiden bozma çirkin bir abimiz. Oo, şurada epik bir yaratık var. Ben bu epiği öldürür müyüm? Arkadaşlar ben bunu öldürürüm ya bence. Ne dersiniz? Ya da bir saniye. Yok yok, vazgeçtim vazgeçtim vazgeçtim. Cavitler gelin gelin Cavitler gel. Cavitler gitmeyin. Neden vazgeçtim? Çünkü sayı bakımından biraz daha artalım, öyle yapalım. Şöyle iki kişilik daha şeyimiz var. Bu arada şurada yemek unutmuşuz. Şu yemeği de al bakayım Cavit. Tamam, Alfa Cavit onu alıyor. Oradaki yemeği de alalım. Abi buraya götürün ya. Neyse, bunu burada bırakmışlar. Ben şöyle yedirteyim bari yemekleri de biraz. Çünkü acıktılar. Şuradaki ufaklık da büyüsün. Bak sürekli yanlış şeye tıklıyorum. Bir tane daha bebek yapalım abi. Tamam, güzel. altı kişilik ekibimiz hazır olacak şimdi. Bu altı kişilik ekiple artık çok daha rahat bir şekilde şey yapabiliriz. Şuradaki epik boss abiyi öldürebiliriz. Çok da yakın ya, bize de tehlike arz ediyor bence bu.
Abi bu da tövbe bismillah ne çirkin bir şeymiş ya. Neyse indireceğiz. Onu indireceğiz. Burada bir ekip var. Ozgold'lar. Şu arkadaki abilere benziyorlar. Bizim komşulara benziyorlar. Siz kimsiniz? Garks'lar var burada. Şurada bir boss daha mı var? Yok, bunlar boss değilmiş. Sadece büyük yaratıklar. Bakıyorum. Başka var mı çevrede? Yok. Abi bu Aybolar nerede? Allah Allah. Aybolardan iz yok gençler. Evet, yalnız şey çok komik oldu ya. Eski save dosyalarımdan bir e, oluşturduğum abinin buraya gelmesi oldukça komik oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda başımıza neler gelecek. Burada da bir epik var bu arada. Buna da saldırırız. Tamam, o zaman şu epikleri temizlemeye başlayalım. Güzel. Şu an gördüğünüz gibi herkes şeye geçti. Şimdi şurada e, weapon yapmak için, fırlatma mızrakları yapabilmek için biraz şeye ihtiyacımız var. Önce onu da bir yapalım olmazsa. Biraz D N A puanı toplayalım. Sen kimsin abi? Aa, Aybolipus. Vallahi burada. Gördüğünüz gibi elinde bir e, çıngırakla gelmiş. Abi ben bunu oluştururken ne düşündüm ya? Bacaklara bak. Bayağı çirkin bir şey yapmışım. Şimdi Aybolipuslarla fight'a şimdilik girmeyeceğiz. Şimdilik girmeyeceğiz. Şunları bir indirelim. Bir de mızraklarımızı yapalım. Epiklere mızraklarla dalalım abi. Çünkü Epic'e mızraksız dalmak biraz komik olacaktır. Evet, ilk komşu kabilemiz Aybolipus'tan bir eleman. Gördüğünüz gibi deli dana gibi dolaşıyor. Gene benim oluşturduğum eski save dosyalarımdan gelen bir eleman. Onu da Vol dörde kadar evrimleştirmişiz. İlerleyen zamanlarda onları da e, buradan ekarte edip bu gezegenin tek hakimi olmak adına çalışacağız. Şimdi abi yirmi altı oldu mu? Oldu. Şöyle hemen ben bir e, baraka inşa edeyim. Tamamdır. Onun haricinde e, horn falan yapabiliyorum da şu an için gerek yok. Yani diğer komşu e, tribe'ları etkilememize yarıyormuş ama şu an için gerek yok. Bu arada şuradan artık bir e, outfit olayına da girebiliriz de. Hemen de girmek istemiyorum outfit olayına. Ne sağlıyor abi? Health veriyor. Hmm, aslında bunlar da önemliymiş. altmış puanım var. Ben bunları şimdilik kullanayım arkadaşlar. Kanatlardan kurtulmam gerektiği yazmış birkaç dostumuz ama kurtulmayacağım. Şimdilik dursun kanatlar. Ayuba maskemiz varmış. Oo, bayağı da şey var. Gathering'i arttıranlar var. Social'ı arttıranlar var. Abi savaşçı bir ırk yapmak istiyorum ya ben. O yüzden biraz böyle e, combat ve health'i arttırtabilirim.
Bunlar neymiş? Neye yarıyor? Bunlar pek bir işe yaramıyor. Bunlar karakteri oluşturmak için süsler. Abi şöyle health'imizi yapalım. Şöyle sırtıma bir kabuk gibi yapıyorum şunu. Health'imiz biraz arttı. Onun haricinde Gathering'i bayağı arttıran bir şey var. Combat'ı arttırıyor. Burada health'i üç daha arttırabiliyor muyum? Omuzluk gibi yapsam şöyle. Hmm, evet. Arttırabiliyorum. Bu kaç? üç. Bu kaç abi? Bunu kaç yapmıştık? Bakalım. Şöyle hemen. Bu iki abi. Şunu sat. Şunu sat. Tamam. Health'imiz üç. Şu combat'ı iki yapalım biz. Combat'ı iki yapalım. Maskeyi surata takmayacağım. Şöyle göğüslerinde dursun. Tamam. Combat'ımız da arttı. Güzel. Şu gathering ve social'ı da arttırmak için şöyle bir şey yapacağım ama çok saçma duracak. Ee, şöyle yapalım. Ben bunu küçülteyim. Şöyle küçülteyim iyice. Ve şu kuyruğun arkasına saklayayım. Şöyle kuyruğun arkasına saklayayım, gözükmesin. Tamam, güzel. Tamamdır, iyi oldu ya bence. Canımız arttı. Social'ımız da biraz arttı. Şöyle gördüğünüz gibi. Combat'ımızı da arttırdık. Güzel. Ayberk bunu beğendi. Ayberk bunu oldukça beğendi. Social bir falan var. Tamam, şu an iyi ya. on beş puan da cebimize kaldı ama combat'ı bir tane daha arttırsak mı diyeceğim de Gathering'imiz kaç? üç. Bunu ekleyince ne oluyor acaba? Bir bakayım puana. Hmm, üçe çıkıyor direkt, en yükseğini baz alıyor. Fight'ımız da zaten var şu an. O yüzden şu an bu şekilde Cavit on dokuz bir villager ee, ama şu ismi de değiştirelim. Abi ismi değiştiremiyor muyuz? Tamam. Yeni güncellemeler, zırh diyelim şöyle. Bir not alalım. Vol on bir olarak devam ediyoruz sevgili dostlar. İsmini değiştiremiyoruz. Evet, yeni kıyafetimiz de hazır. Gördüğünüz gibi Cavit on dokuz Vol on iki aslında ama şu an ismi hala on bir olarak kaldı. Cavit on dokuz artık Vol Vol değil de artık direkt Cavit on dokuz olarak başlı başına isimlendirsek olur. Artık zırh falan da giydik. Emanetleri çektik. Şimdi şuradan abi spear lazım bize biraz. Bize biraz spear lazım. Herkes bir silahlansın abi. Cavitler silahlanın. Evet, Cavitler emanetleri çektiler ve ilk boss'umuzu kesmeye ilerliyoruz. Umarız boss bizi patates etmez. Ağaçların içinde gördüğünüz gibi duruyor. Şöyle bin canlı dev bir abi ama biz uçuyoruz, kaçıyoruz, hızlıyız. Kanadımız falan da var. O yüzden çok büyük bir risk olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Haydi bakalım aslanlar, şunları bir halledelim. Fırlatın mızrakları, Cavitler. Hücum.
Evet, Cavitler hücuma geçti. Kaça kaça gördüğünüz gibi vur kaç taktiğiyle şöyle kaçıyorum ama bunlar beni sanki dövecek gibi. Aman Ali Rıza Bey. Aman bayağı da sıkıntı. Bu arada sneak özelliğimiz sayesinde görünmez de oluyoruz. Tamam, güzel. Şöyle vur kaç yapa yapa gidiyorum abi. Vur kaç yapa yapa gidiyorum. Siz de yardım etsenize ya Ozgold'lar. Ozgold'lar yardım ederseniz medeniyet getiririm size. Abi yok, yardım etmeye niyetleri yok. Kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Tamam. Şöyle saldırdım. Oo güzel. Ozgold'lar da mı saldırıyor? Yok, saldırmıyor abi. Ozgold'lardan ekmek çıkmayacak. Dön dön dön. Tamam, sekiz yüz yetmiş bir canı var. Şöyle ben de arkadan sürekli darlıyorum gördüğünüz gibi. Vur kaç vur kaç yapa yapa ben bunu halledeceğim diye umuyorum. Hadi bakalım. Sneak özelliğimiz de olduğu için görünmez olabiliyoruz bildiğiniz gibi. Abi bizim şef sürekli atlıyor bu arada üstüne. Vur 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 aslanım, vurun. Dön dön dön. Vuracak o. Vur, vurmadan dön. Çok güzel. altı yüze kadar indirdik canını. Diğer kabileleri de aslında işin içine dahil etsek tatlı olacak da onu beceremedik bir türlü. Bir saniye deneyelim. Diğer kabilelere vurursa yanlışlıkla acaba onlar da saldırır mı? Aman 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 Ali Rıza Bey, çok sinirli bir boss bu. Çok aşırı sinirli bir boss. Şöyle vur kaç yapalım. Buraya geldiği zaman acaba... Aman biri ölecek sanki bizden. Abi diğer kabileler de daha kabile yaşamına geçmemişler ama hiçbir işe yaramıyorlar ya. Neyse. Şöyle. Abi yakalanmayın. Yakalanmayın. Gördüğünüz gibi çevresini sardık. İlkel taktiklerle, vurkaç taktiğiyle adeta bir bufalo avlar gibi bu büyük boss'u çevresini sarıp saldırıyoruz. Hasar almamaya çalışıyorum tabii ki bu sırada olabildiğince. Aa burada bir abiler var. Moesli abiler, siz de saldırsanıza. Abi yok, saldırmaya niyetleri yok bunların. Ben de şöyle kaçıyorum. Abi bu da ne çirkin bir şeymiş ya. At mızrağı kaç abi. Mızrağı at, çevresinde dön. Kafasını karıştır. Ve tekrardan mızrak fırlat. Evet, taktiğimiz bu gençler. Oo, şef düştü. Şef düştü. Abi şef düştü. Bu beni bir miktar üzdü. Ayberk bunu beğenmedi. Ayberk bunu harbiden beğenmedi ama üç yüz canı kaldı abi. Bu kadar yaklaşmışken buradan da elimi kolumu sallayarak geri dönemeyeceğim. Abi firebombs mu atsak şuraya ya? Atın abi, atın atın atın. Firebombs da atın. Diyeceğim ama bir kişi daha ölmesin. Kaçayım bir saniye. Şu firebombs'ları ben niye kullanamıyorum? Allah Allah. İki tanesinin canı çok az. Dayımın oğlunun iki tanesinin canı çok az. Ama aldık ya. Aldık aldık aldık. yüz yetmiş beş canı var abi. yüz yetmiş beş canı var. Biz bunu burada indireceğiz.
Şöyle. Güzel, o başkasına dalıyor. Başkasına dalıyor. Dikkati dağıldı abi. Bir tur daha fırlat kaç. Şöyle. Sürekli arkasına geçiyoruz. Kafasını karıştırıyoruz gördüğünüz gibi bu çirkin yaratığın. seksen beş canı var. otuz beş canı var. Son saldırı. Evet. Cavit on dokuzda arkadaşlar ilk büyük zaferimizi aldık mı? Aldık. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bu iğrenç ve dev yaratığı yerle bir etmeyi başardık. Aslanlar alın etlerini, alın alın alın. Güzel, buradan bayağı et çıkar. Buradan bayağı et çıkar. Toplayın şuraları. Abicim gelsene. Heh. Siz de alın. Herkes birer tabak alsın. Tekrardan köye dönüyoruz. Tamam, güzel. Ayberk bunu beğendi. Şef düştü ama en azından e, şey yapmayı başardık sevgili dostlar. Burada yeniden e, güç sağlamayı başardık diyebilirim. Bir tane epic boss'u hallederek. Aybolipus sen ne yapıyorsun burada? Aramız niye bozuk seninle? Allah Allah. Aramız biraz bozuk. Neyse, sıkıntı yok. İlla atar gider yaparlarsa onların da bu gezegendeki hayatlarına son veririz. Sıkıntı değil. Şöyle hemen yemekleri bırakmaya gitsinler. Aşağıda bir boss daha vardı aslında. O boss'u da halletsek mi? Bilemedim Altan. Bilemedim. Şimdi şöyle şuraya bakalım. Durum ne acaba? Güzel, D N A puanlarımız artıyor gördüğünüz gibi. Tamam, zırhımız falan da iyi. Bir tane daha şey yapabiliyor muyuz? Şu an bir tane lider geldi. Aa, lider geri geldi. Dayı sen ölmüştün. iki, dört, altı. Tamam, altı kişiyiz. Aa, limit doldu. Geri iyileşti galiba. Okey. İyi. Tamamdır. Güzel. Şimdi gençler ilk epic boss'umuzu indirmiş olduk. Şöyle bir çevreye bakalım. Şurada Amarken adında gördüğünüz gibi küçük yaratıklar var. Şunları ben bir haritadan sileyim ya. Çok küçükler, gereksizler. Kabile bile değiller. Hani ateşi bile icat etmemişler gördüğünüz gibi elemanlar. O yüzden onları şu aciz yaşam formunu buradan bir aradan çıkaralım. Vur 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 aslanım, vurun, hepsine vurun. Evet, tam bir soykırım gençler şu anda. Amarken soykırımı yapıyoruz. Şunu da indirelim, muhtemelen soyları tükenecek. Aa, tükenmedi. Gel bakayım abi. Şunu da indirelim. Tamam. Gördüğünüz gibi bir soykırım yaptık sevgili dostlar. Burada e, Sharkosaurus diye gördüğünüz gibi köpek balığından hallice bir tür var. Aa, bir dakika, Wild Animals coming for uh, steal your food diyor. Kim abi benim yemeğimi çalmaya geliyor? Kim o?
Yemeğimi çalmaya gelen varmış. Sen kimsin? Alfa Bimingo. Abicim hadi yallah. Hadi yallah. Yemek alacağım derken canından olma bak. Abi bu kaşınıyor. Bu kaşınıyor. Şu vahşi ve evrimini tamamlamamış Lale'yi gördüğünüz gibi kafasına mızrağımı saplayıp yolladım. Bir mızrak daha atayım bari o bizden yemek çalacağına biz ondan yemek alalım. Şurayı temizledik mi? Temizlemişiz. Güzel. Burayı da temizledik. Tamam, bir daha diğer bu vahşi ve ilkel canlılar bizden yemek çalmamaları gerektiğini öğrenmişlerdir sevgili arkadaşlar. Şimdi D N A puanımız da var. Evet, diğer e, tribe'ları böyle yavaştan artık fethetmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi gelişim sürecinde biraz daha ileri gitmek adına. Şöyle bir keşfe çıkalım. E, bu Aibolipusları bir bulalım. Ama bir dakika, keşfe hep birlikte çıkmayalım abi. Topyekün keşfe çıkmanın anlamı yok. Topyekün çıkmanın anlamı yok. Şu eleman benle gelsin. Biraz bir gezelim bakalım çevrede neler var. Yeni kabileler, yeni türler falan buluruz belki. Şöyle bakalım bakalım. Burada bir adacık var. Evet, onun haricinde şu anda başka bir şey gözükmüyor ama ben bir gezeyim bakayım neler çıkacak. Neredesin abi sen? Heh, buradasın. Tam da doğru yere gelmişim. Şurada garip hayvanlar var yine. Bu gahlarla az önceki şeyler çok benziyor ya. Epin orada bir şey vardı. Onlar bayağı benziyor. Şimdi abi ben dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Bir saniye, yanlış oldu. Aa, Aibol, Aibolipuslar buradaymış. Abi çok yakınmış bunlar. Oo evet, bunlar çok yakın. Ve balıkçıları falan da var. Merhabalar Aibolipuslar. Merhabalar. Merhabalar. Aa, huga buga buga yapıp beni şu an selamlıyorlar mı yoksa savaş dansı mı yapıyorlar anlamadım. Şöyle bir konuşalım bakalım. Gördüğünüz gibi gift, impress or attack another tribe yazısı var. Yani e, ya bunlarla arkadaş olacağız, ya e, etkileyeceğiz, ya hediye vereceğiz, ya da onları direkt haritadan sileceğiz ama bu Aibolipusları silelim mi gençler haritadan ya? Ne dersiniz? Bilemedim Altan. Kendi oluşturduğum bir ırk olunca gene ben bir sıcak bakıyorum ama ne dersiniz gençler? Bunları da aradan çıkaralım mı? Cavit mi Aybo mu? Cavit mi Aybo mu? Şöyle yan yana koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi nasıl yapsak ya? Bu Ayboları aradan çıkartsak mı? Bilemedim Altan. Bilemedim, gerçekten bilemedim. Çok da yakınlarmış. İki saattir göremedik biz burada. Az önce bu boss'un olduğu yere de baktık. Ama fark etmemiştim.
Hmm, nasıl yapsak acaba gençler? Kendi oluşturduğumuz bir diğer tür olan Aybolara savaş açalım mı? Diğer bölüm onları fethedelim. Hadi bakalım. Bu arada kendi iç işlerinde galiba sıkıntı var. Dövdü şey lideri. Şuradaki elemanı. Evet tamam. Diğer bölüm o zaman şöyle yapıyoruz gençler. Kabilemizde böyle eksik olan şeyleri, hatta şunu şimdiden yapayım ben. Şunu şimdiden yapalım. Tamamdır. Onu da oraya koyduk. Eksik olan şeyleri yapacağız. Sonrasında da bu diğer bir e, ırk olan Aybolara saldıracağız. Gene benim oluşturmuş olduğum, ne zaman oluşturduğumu hatırlamadığım bir ırk olan Aybolara saldıracağız ve onları tarih sahnesinden, evrim sürecinden tamamen ekarte edip dışlayacağız, yok edeceğiz. Sonrasında da şu epik abiyi hallederiz. Bu hamtal bir abiye benziyor. Bunu çok kolay dövebiliriz gibi bir his var içimde. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler gelecek başımıza. Bu arada Aybolar mı saldırıyor ona? Aa vallahi Aybolar saldırıyor. Durun bakalım Aybolar ne yapacak, çok merak ettim. Bir dakika. Herkes bir gelsin benimle. Herkes bir gelsin abi. Bari destek çıkalım Aybolara. Gelin gelin gelin. Programı bitirecektim ama mevzu çıktı. Abi destek olalım bari. Tamam hadi. Hadi bir bölüm iki boss dedik gençler. Bir bölüm iki epic. Programı sonlandıracaktım ama çarşı fena karıştı. Çarşı çok fena karıştı. Hemen destek olalım. Mızraklarımızla da saldıralım. Gördüğünüz gibi bir mızrak taarruzu gerçekleştirdik. Canını oldukça azalttık. Vur vur vur. Vurun aslanlar. Vurun vurun vurun. Haydi bakayım son atışlar ve gördüğünüz gibi bu boss da zıbam diye yere yığılıverdi. Biz daha çok pay alalım abi. Biz daha çok pay alalım. Tamam güzel. Bizimkiler daha çok pay alıyor gençler. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Aybolar bön bön bakıyor. Tamam Aybolar siz bekleyin. Sizin zaten öbür bölüm yok edeceğim ben. Her ne kadar sizi ben oluşturmuş olsam da kusura bakmayın. Burada yani hepimiz açız. Neyse büyük kısmını biz aldık bence yemeğin. Onlar da orada ağlasınlar. Ki hala alıyorlar bizimkiler. Güzel. Sen ne yapıyorsun abi? Ayin mi yapıyorsun burada? Tamam sen ayine devam et. Biz burayı cukkalıyoruz abi. Siz ayin yapın. Evet evet ayin yapın. Çok güzel. Biz de yemekleri cukkalayalım bu sırada. Güzel. Yalnız bir bölüm iki epic boss gençler. Anti seri gibi oldu ha. Bannerlord anti serisi gibi oldu. Güzel. Ayberk bunu beğendi. Şu yemekleri de alalım.
Ve yavaştan videomuzu da sonlandıralım. Spore maceramızın diğer bölümünde dediğim gibi arkadaşlar ilk fethimizi gerçekleştireceğiz ve eskiden oluşturduğumuz bir ırk olan Aibo Lipus ırkını tamamen bu süreçten ekarte edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu bölüm iki tane epic boss indirdik. Eğer karşımıza başka epikler çıkarsa onları da patates etmeye devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, Spore maceramızın, Cavit maceramızın bir bölümünün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.